Ayrımcılık ve nefret diliyle yapılan baro açıklamasının halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmesi, dini değerlere hakaret ve aşağılama niteliği taşıması ve kamu görevlisine hakaret suçu unsurlarını oluşturması nedeniyle bir grup avukat arkadaşlarla birlikte özellikle koronavirüs tedbirleri çerçevesinde temsilen suç duyurusu için bu yüce adalet çatısı önünde toplanmış bulunuyoruz. Bizlerden aldıkları aidatları meslek ahlakı ve saygınlığını korumak için kullanması gereken bu tür sapkın görüşleri koruma ve barındırma amacına yönelik harcaması ve biz meslektaşların hak ve menfaatlerini korumanın dışında başka sapkın ve siyasi emellere hizmet etme çabasına girmesi ve temel görevlerini amaçlarının dışında faaliyet göstermesi nedeniyle baro hakkında 1136 sayılı Avukatlık Kanunu'nun 76. maddesinin ve 5. fıkrası gereği işlem yapılması konusunda bütün savcılıkları ve Adalet Bakanlığı'nı göreve davet ediyoruz.